Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doruk'la düello yapıyoruz bakalım. İlk maçımız olacak Doruk'la 1v1. Hazır mıyız? Sınırsız ok mu var?
Gel lan kılıç.
Sınırsız ok mu var?
Hayır.
Kaç tane?
5.
Nasıl ya? Nasıl kazanabiliyorsun abi?
Kılıç bak crazy. Tekrar aç lan, tekrar aç.
Tamam bekle.
Round two. Fight!
Yeni oynayışımı göstereyim mi?
Göster lan.
Çok iyi oynayacağım ama bak dikkatli ol, kolunu bacağını kırmayayım.
Sen ne yapıyorsun? Full basılı mı tutuyorsun kanka? Tıklama tuşuna. Lan sen yoksa otoklik falan mı aldın?
Hayır, çok hızlı tutuyorum. Hayır. Hayır. Lan. Kılıç gel lan. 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 Hayır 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 hayır.
Ah bir can, nasıl bir canın kalıyor ya?
Oltayla keseceğim lan seni.
Kesebiliyor musun oltayla? Ya nasıl ya?
Yes.
Nasıl ya?
Yarım kalp yendim.
Nasıl olabilir abi?
Final round. Fight!
Neyse tamam. 3 maçın kazananı olsun da zaten 3 maçı da kazanacağın gibi duruyor sen. Helal Doruk, hepsini çok iyi attın kanka. Hepsi bana geldi.
Şimdi bilerek atıyorsun.
Ha, avantaj veriyorsun yani. 3 maç kazanan mı kazanıyor kanka? Oh be, sonunda bir maç kazandık be.